Biliyorsun ki Beşiktaş'ta teknik direktör arayışı var. Bazı isimler çok konuşuyor. Sence Beşiktaş'ın teknik direktörü kim olmalı? Yerli mi yabancı mı? Şu an gündemde Roger Schmidt var mesela.
Bence yerli ya da yabancı olması değil, şu önümüzdeki yarım sezonu bitirmemiz. Ondan sonra bence şu an Serdar Topraktepe ile devam edilebilir yani. Önemli olan yeni sezonda ki teknik direktör. Şu an mesela Sergen Yalçın da çok konuşuluyordu. Evet, bir şekilde o konu bitti ama Sergen Hoca zaten gelmesin isterdik. Bu dönemde harcanırdı çünkü. Yeni sezonda ama Sergen Hoca'yı isteriz.
Evet, yani Beşiktaş'ın başına bence Terzic geçmeli, Edin Terzic geçmeli ya da Lucescu olabilir. Ama Sergen'i ben istemiyorum. Neden istemiyorum? Hem görüşüyorsun, bir televizyonda farklı konuşuyorsun, sonra kardeşim hasta diyorsun. Onun için Sergen bu saatten sonra bizim için bitmiştir.
Yerli olması yanayım. Bu sene yerli gelmeyecekse, Sergen Hoca gelmeyecekse bu sene kimse gelmesin. Zaten şampiyon olamayacağız. Hiç gerek para harcamaya gerek yok. Böyle idare edelim. Seneye Sergen gelirse gelsin, gelmeyecekse de yerli bir teknik adamdan birkaç yıl yapılanmayla beraber devam etmek lazım.